Artı bir net soru çözümümüz tüm hızıyla devam ediyor. Yukarıda verilen iki kovadaki sütün tamamı aşağıdaki hacimleri litre cinsinde verilen kazanlardan hangisine boşaltır, kazanda süt taşmaz. Evet arkadaşlar, öncelikle on iki ile on dört toplarsam ne olur? yirmi altı eder. yirmi altıyı ben karekök içerisine alırsam ne olur? Kök içerisinde altı yüz yetmiş altı olur. Yani soru bizden şunu istiyor. Karekök altı yüz yetmiş altıdan büyük olması gerekir. A şıkkını denersek dokuz kök yedi. Kök içine alsam ne olur arkadaşlar? dokuzun karesi de içeri girer. dokuzun karesi seksen bir, yedi ile çarptığım anda beş yüz altmış yedi eder. Demek ki bunda süt taşar. Diğer beş şıkkına bakarsak on üç kök üç. on üçü içeri alsam ne olur? on üçün karesi de içeri girer. on üçün karesi yüz altmış dokuz. yüz altmış dokuz da üçten çarptığım anda beş yüz yedi. Buna da boşalsa yine sütümüz taşar. C şıkkına bakalım. on dört kök iki. on dördü içeri alırsam ne olur? on dördün karesi de içeri girer. on dördün karesi yüz doksan altı. yüz doksan altıyı ben iki ile çarparsam kök üç yüz doksan iki. Bunda da sütümüz taşar. on altı kök üçe bakalım. on altı kök üçü içeriye alırsam ne olur? on altının karesi de içeriye girer. üçten çarpmam lazım. Peki on altının karesi kaç? iki yüz elli altı. iki yüz elli altıyı ben üçten çarpsam yedi yüz altmış sekiz eder. E demek ki sütün tamamını bu D şıkkının içerisinden boşalttığımız anda sütümüz taşma. O yüzden doğru cevabımız Diyarbakır.